Merhaba sevgili takipçiler. Yine Bellagente Freewall kendine yapışkanlı yastık panel. Yine odalarımızdan bir tanesine uygulama yapacağız. Bu sefer değişik renkleri var demiştim bir önceki videomda. Salonu kaplamıştık. Şimdi yatak odasında pembe deseni uygulayacağız değerli takipçiler. Şöyle baktığınız zaman yakından pembe deseni uygulayacağız. Yine duvarımızda böyle gördüğünüz gibi şekil oluşturacak. Şık tasarım ve kolay kullanım demiştik. Antibakteriyel, bakteri üretmeyen bir yapısı var. Temizliği kolay. Üzerine keçeli kalemle bile çizilse tekrar şey yapabiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz. Bir ıslak mendil yardımıyla bile temizliği kolay. Değerli takipçiler, şık desenleri var dediğim gibi. Isı yalıtımına, ses yalıtımına katkı sağlıyor. Dolayısıyla yine duvarımızda dışa gelen kısma izolasyon amaçlı hem görüntü düzeltme amaçlı bir uygulama yapacağız. Şöyle yine arka tarafından kendine yapışkanlı olduğu için kendine ait şu malzemesini sökeceğiz değerli takipçiler. Bu şekilde kendine yapışkanını sökmemiz gerekiyor. Oğlum gel şöyle bir destek alalım. Şöyle yardım et bana. Şu tarafını asıl. Evet. Evet. Yine postu çıkarır gibi böyle yardım alarak yapışkanlı kısmını evet değerli takipçiler. Ölçülendirmenizi gerçekleştirdikten sonra kolayca uygulamanızı yapacaksınız. Evet. Bolluklarını böyle alarak duvarınıza montelemenizi yapacaksınız.
Uygulama gördüğünüz gibi çok pratik. Tek yapmanız gereken duvarınızın şu kısmını nemli bir bezle tozunu silmeniz yeterli. Evet değerli takipçiler, odanın son hali gördüğünüz gibi pembe renkli olandan buraya döşemiştik. Değerli takipçiler, yastık panellerimizi duvara döşemeden önce hep bahsediyorum videolarda, şöyle nemli bir bezle duvarınızın tozunu alacaksınız. Aksi takdirde yapışmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla temizlediğiniz zaman yapıştırmanız daha başarılı olur. Kendinden yapışkanı çok kuvvetli zaten. Bellagente Freewall marka kullanıyoruz biliyorsunuz yastık panelleri. Uzak doğudan ithal ediliyor. Kore tarafından geliyor genelde. Gayet başarılı duvar yastık panelleri. Desenleri, renkleri değişik değişik uyguluyoruz odalara. Daha önce pembe ve gri yapmıştık. Bugün de yine başka bir odamızda beyaz uygulaması yapacağız. Onun için duvarlarımızı hazırlıyoruz. Evet değerli takipçiler, bu da beyaz rengin uygulama şekli. Gördüğünüz gibi bu Bellagente Freewall kendinden yapışkanlı yastık paneller değişik renklerde böyle şahane görüntüler oluşturuyor. Sevgili takipçiler, videomuzu beğendiyseniz beğeni ayaklarınızla bizi coşturun. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Değerli takipçiler, umarım siz de bu uygulamaları beğenip evinize böyle şeyler uygulamayı düşünüyorsanız harika malzemeler. Her zaman olduğu gibi sağlıklı günlerde kalın, sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın. Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.